Yoğun çalışıyoruz diyorsun. Öyle. İyi misin? Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Yok ya.
Abi biz çelik taraftarıyız.
Yok, evet.
Çelik
Yok.
Taraf verdiniz. İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
İşçi, sendika, omuz omuza.
Bir yol açalım. Evet. Arkadaşlar biraz
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yine Hatay Milletvekilimiz Sayın Orhan Karasayar Bey aramızdalar. Hoş geldiler, şerefler verdiler.
Sayın Bakanım, bir fotoğraf alabilir miyim?
Bu bölgeye yıllardır yön verdiniz. Belen'den hatta Kırıkhan, Antakya, Dört Yol, Ersin, İskenderun, Karayılan, Denizciler, Sarıseki ve Ersin, Osmaniye kadar İsdemir çalışanları. Gerçekten İsdemir bir okuldu. İçimizden milletvekilleri çıktı, içimizden bakanlar çıktı ve İsdemir çalışanı bugün öylesi bir demokrasi bir anlayışla hareket etti ki inanın dün İsdemir Genel Müdürü'yle görüşmemde ben bu seçimin bu kadar demokratik, bu kadar şeffaf geçeceğini düşünmüyordum ama başkan bize inandırdın, bizi inandırdın, işçi inandırdın, sizi tebrik ediyorum derken bugün bunun bir tekrarını yaşadık. Onun için sevgili arkadaşlar, hepinizi kutluyorum, hepinizi tebrik ediyorum. Bugünkü mücadele anlayışınızdan dolayı hepiniz var olun, sağ olun.
Çünkü çok kritik bir dönemde bir mücadele başladı. 400'ü aşkın bir arkadaşlarımız müracaat etti. 125 delege seçilecek. Herkes şunu bekledi. Büyük bir kavga, büyük bir kargaşa ve bu seçim ortamında çelik iş müthiş bir yararla insanlar dağılır. Düşünemediler ki bizim demokrasi anlayışımız nezihtir. Bizim demokrasi anlayışımız onların demokrasi anlayışı gibi değildir. Çalışanın, çoğunluğun, alın terinin ve çalışan işçi sayısının büyük çoğunluğunu desteklediği adaylar bu fabrikayı yarın yönetecek delegasyon ve temsilci ve yönetici adayları olacağını, bunda asla kazananın kaybedenin olmayacağını, herkesin birbirini tebrik edeceği böyle bir demokrasi kültürümüzden geldiğini düşünemediler. Çünkü onlar Türkiye'de vesayet dönemlerinin 12 Eylül gibi askeri junta ve faşist dönemlerde Türkiye'de yeşillenen, büyüyen, sırtımıza basan insanların demokrasi kültürü olmadığı için bugünü göremediler. Ama bugün boyunları bükük olarak ayrıldılar o salonlardan. Bugün sandıklardan geçerken onların boyunlarının büküldüğünü, kırıldığını, alınlarının yere değdiğini gördüm. Bugün mahcubiyetlerini, aldanmışlıklarını, bugün bittiklerini gördüm o fabrikada. Sevgili arkadaşlar, işte bizim demokrasi kültürümüz bizim asla güçlüden değil, halktan, Hak İş Konfederasyonu nasıl adını halktan alıyorsa, halktan, halktan ve çalışandan destek aldığımızı gördük. Bunu bir kez daha gördüler. Onun için sevgili arkadaşlarım, bugün açık söylüyorum, sizin başkanınız olduğunuz için o fabrikada, Çelikhane'de, Sinter'de, Kok'ta, enerji tesislerinde adlarına gezerken gururla, başım dik, sizinle gurur duyarak bu fabrikayı bana gezme fırsatı verdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Zannettiler ki Bu demokrasi anlayışıyla Türkiye'de yaptıklarını, yer yer yapabildiklerini İsdemir'de, Hatay'da da hayata geçirebileceklerini zannettiler. O karanlık güçler. Ama karşılarında dimdik duran bir demir çelik çalışanı gördüler. Bize grevin faturasını mal etmeye çalıştılar. Asla ve asla öyle bir anlayışa sahibiz ki biz, bu fabrikanın civatasına zarar veren bizden değildir diye bir anlayışa sahibiz. Onun için grevin tartışmalarını yaptığımızda bugün İsdemir'i o günlerde toplu sözleşmede yönetenlerin farklı bir noktada olduğunu artık hepimiz görüyoruz. Onun için sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, hiç kimse demokrasinin, hiç kimse çoğunluğun, hiç kimse hakkın önünde duramayacaktır. Bu duramamanın bugün örneğini gösterdiniz. Yeni seçilen delege arkadaşlarımız, öyle bir dönemde aday oldunuz, yüreklice mücadele ettiniz ki bugün tüm delege adayları sandık önünde, ben geldiğimde o nezih duruşunuz artık çelik iş emin ellerde olduğunu hepimiz gördük. Onun için bizleri bölmeye çalışanları, bizleri ufacık menfaatlerle çelik işçisini yolundan döndürmeye çalışanları dün çok net söyledim. Bizi öylesine yanıltmak, bizi öylesine güç karşısında dün aldıkları güçleri İsdemir üstüne diz çöktürmek isteyenlere bugün bir demokrasi sınavı verdiniz. 400'ü aşkın arkadaşımız 125 arkadaşımıza bayrağı teslim ederken bugün aynı sıralarda aynı akşam yemek yeme memnuniyetini gösterdik. Evet, bu zor bir durum. Bu işte çelik işin ve hak işin demokrasi kültürüdür. Bunu Türkiye'nin her alanına yayacağız. Korkuları bu. İnanın korkuları bu. İsdemir'deki oyun, Erdemir'de yıllardır sürdürdükleri baskı, şiddet, işten atmaları devam ettirmek içindir. Onun için Çelik İş Sendikası bükülmez bir bilek olarak yoluna devam edecek. Bu yolumuza devam ederken tüm sosyal paydaşlarımızla birlikte hareket edeceğiz ve bu yola gayet inanmışlık, Güler yüzlü ve mutlu bir tablo gideceğiz. Asla ve asla ne ülkemizde ne İsdemir'de kesinlikle bu tür bir anlayışa geçit vermeyeceğiz. Bunu herkes böyle bilsin. Sevgili arkadaşlarım, bizler büyük mücadele vererek İsdemir'de çelik iş bayrağını dalgalandırdık ve bugün de mutlu bir tabloyla seçimlerimizi bitirdik. Hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir seçim yaşadık. Eşit oylar çıktı, kurrayla adaylar belirlendi. Yani dört yerde eşit çıkıldı. Bakın ancak böylesi bir demokratik seçimde oylar eşit çıkabilir. Ve kurrayla arkadaşlarımız delegelerimizi çağırarak sandık başkanları sandık seçim kurulu önünde kurallar çekildi. Ve kurayı kazanan kaybeden birbirlerini tebrik ederek yollarına devam ediyoruz. Onun için bugün bir kez daha size olan inancımı, güvencimizi, yani büyük bir söz var ve bugün bir kez daha çeliğe su verildi diyorum. Onun için bu sömürüş bizi daha sağlamlaştıracaktır. Bu duygularımla sevgili arkadaşlarımız, hepinizi gelecek genel kurullarda seçilecek delegeler adaylarını tebrik ediyorum. Ama herkesi tebrik ediyorum. Müracaat eden 400 arkadaşımızı, oy veren 3600 çelik işçisini, bakın bu sayıyı söylüyorum. Gerçekten bugün katılım %100 olur mu? %100 katılım genelde faşist rejimlerde olur, dikta rejimlerinde olur. Yani işte geçmiş Rusya'da seçim yapılırdı, açıklanırdı %90. Irak'ta seçim yapılırdı, Saddam %98 ile kazandı. Libya'da Kaddafi. Hep bunlar demokratik olmayan o diktatörlerin yarattığı rakamlardı. Ama bugün dediğimde o anlayışı belki aklına getirebilirler. Asla ve asla. Hepiniz sandıkları tek tek saydınız. Bir yerde 52 oysa 52 oy çıktı. 60 oysa 60 oy. 220 ise 220. Bir kişi, iki kişi gelmedi. Birisi böbrek, birisi raporlu. Onun dışında beni duygulandıran bugün iki ayağı kırık bir arkadaşımız beni arıyor. Başkan ben oy kullanacağım, bana araba gönderin. Dedim bu kadar demokrasi aşkı varsa, bu kadar da demokrasiye inanıyorsalar, ben dedim seni kendi arabamla, kendi şof kendim gittim o arkadaşı aldım İskenderun'dan, geldi sosyal hizmetler sandığında oy kullandı. Bakın bu kültüre erdiysek bu ülkede demokrasiyi kimse yıkamaz artık. Bu çok önemli bir durum. Onun için sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel bir seçimi başarıyla atlattık. Yarın hepimiz iş yerine giderken alnımız dik.
İskenderun Demir Çelik çalışanlarının her türlü problemleri konusunda Çelik İş Sendikası'nın gerek Sayın Genel Başkanı, gerek Sayın Genel Sekreter, Mali Sekreter ve çalışan arkadaşlar sürekli Ankara'da, bakanlıklarda, ilgili muhataplar nezdinde çok büyük emek sarf ediyorlar. En son İsdemir özelleştirilirken çalışanlara ayrılan ve vakıf üzerinden verilen %11'lik bedelsiz hisseler konusunda gerçekten çok önemli gayretler sarf ettiler ve Ankara'da gerek SPK nezdinde gerek ilgili Başbakan Yardımcımızın nezdinde çok yoğun bir çalışma yapıldı. Gerek Milli Savunma Bakanlığımızda. Bu çalışmalar neticesinde hepinizin bildiği gibi vakıf bünyesinde bulunan %11'lik bedelsiz hisselerin hak sahiplerinin namına geçirilmesi için SPK Aralık ayında önemli bir karara imza attı. Bu kararın gereği olarak bundan sonraki adımlar devam edecek. İnşallah bu hisseler borsaya kote edilerek sizlerin tasarrufunuza geçinceye kadar bu süreci sendikamız takip ediyor. Bizler de onların gayretine katkı sunmaya çalışıyoruz. Ta ki bu haklar sizin tarafınızdan tasarruf edilebilsin, alınıp satılabilsin, hak sahibini bulsun, hak yerini bulsun diye sonuna kadar sizlerle beraber bu mücadelede yanınızda durmaya devam edeceğiz. Ben milletvekili olmazdan önce avukat idim. Milletvekili oldum, Ankara'ya gittim. Ama benim avukatlığım burada bulunan seçmenlerim adınadır. Hemşehrilerim adınadır. Ben bürokrasinin koridorlarında ötelenen hemşerimin hukukunu savunurum. Bürokrasiyi değil, resmi ideolojinin bir takım dayatmalarını değil, çalışan emekçi kardeşimin hakkının yanında dururum. Can dostlar, İnşallah alnınızın teriyle, bileğinizin hakkıyla ailenizin, çoluk çocuğunuzun nafakasını en helalinden evinize götürüyorsunuz. Bu bölgede işsiz çok kardeşimiz var. İstihdam noktasında yeni alanlar oluşturmak için çok gayret sarf ediyoruz. İskenderun Körfezi'nde yatırım yapacak bir karış yer kalmadı. Her taraf fabrika doldu. Yatırımcılar da bizden yer istiyor. Fabrika kuracağız diyorlar.
Erzin'e gittiler, orayı doldurdular. Dört yol, Payas, İskenderun her taraf doldu. Osmaniye'de iki tane sanayi bölgesi kuruldu, ikisi de doldu. En son çaresiz kaldık. Şimdi şu yaslandığımız Amanos Dağları'nın arkasında, Kırıkhan ve Hassa bölgeleri arasında binlerce dönüm uygun arazi var. Ama bu dağları aşmak zor idi ve karar verdik. İşsiz, açsız gencimiz kalmasın bu coğrafyada diye Amanos Dağları'nı alttan deliyoruz. 30 kilometrelik bir duble yol ile İskenderun bölgesiyle Kırıkhan Hassa bölgesini birbirine bağlıyoruz. Ferhat ile Şirin, Kerem ile Aslı birbirine kavuşacak ve bu bölgedeki işsiz kardeşlerimizin eli iş tutacak, aş tutacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun bu memlekete. Bu tünel projesinin proje ihalesi geçen sene yapıldı 2013'te. İnşallah Mart-Nisan ayında projesinin bitmesini bekliyoruz. Bittikten sonra yapım işi ihalesi başlayacak. Yani kazma kürek Amanos Dağları'na girilecek. İnşallah bu tünel açıldıktan sonra da şu anda Hatay İl Genel Meclisi 40 bin dönüm araziyi taşlık kayalık tarım arazisine girmiyoruz. Taşlık kayalık araziyi sanayi yatırım bölgesi ilan etti Kasım ayında. 40 bin dönümlük bir fabrika yatırım alanı hazır. Dağın doğusunda hemen. İnşallah tünelle beraber oralarda fabrikalar, bacalar yükselmeye başlayacak. Hataylı kardeşlerimizin daha çok yüzü gülecek. Bu coğrafyada evine ekmek götürenlerin, emekçilerin sayısı artacak. Tabii ben aynı zamanda Cengiz Başkanıma da yeni sendika üyesi adayları da hazırlıyorum. Onu da söylüyorum. Evet inşallah. Değerli dostlar, ben tekraren bugün burada yapmış olduğunuz seçimlerin demokrasi şöleni şeklinde geçmiş olmasından dolayı hem sendika yönetimini hem bu olgunluğu gösteren işçi kardeşlerimi tebrik ediyorum. Önümüzde yapılacak olan 30 Mart seçimlerinin de bu demokratik olgunluk içerisinde geçmesini ve Hatay'ımıza, Türkiye'mize hayırlı neticeler getirmesini diliyor. 30 Mart için hem hayır dualarınızı hem de desteklerinizi beklediğimi ifade ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.